Selamünaleyküm. Anaoğul kanalı izleyicilerimiz. Bütün izleyicilerimiz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Pek de iyi sayılmazsınız da. Biz de aynı. Bütün ülkemizin başı sağ olsun. Deprem bizi bir hoş etti. Ülke olarak sarsıldık. Ama yıkılmadık, ayaktayız. El birliğiyle ülkemizi ayağa kaldıracak. İnşallah kaldıracak yani. Buna umudum var. Hiç canım istemiyordu video çekmeyi. Ama kaç gündür video çekmiyor yani. 10 gündür çekmezik. İşte durumlar böyle. Televizyona bakamaz olduk. Ağlaya ağlaya bir hal yok ya. Üzülüyor. Hatice teyzeniz de konuşma sırası bir de derdini döksün.
Selamünaleyküm canlarım, hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi iyi diyelim de iyi olalım, iyi diyelim iyi olalım. Bütün ülkemizin başı sağ olsun. Allah bol sabırlar versin. Ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Kalmışlarımıza Cenab-ı Mevlam şifalar versin.
Yaralarımızı Allah şifa versin.
Allah'ım kurban olduğum Allah kalanlarımıza huzur versin, sağlık versin. Yaramız büyük canlarım ama biz kaç gündür video atmıyorduk. Ama mecbur kaldık.
Biz bir video derdinde değilik ya.
Bu bizim video derdimiz değil ama görevimiz işte yapıyor biliyorsunuz. Video için çekmiyor vallahi biz bunu. İyice televizyonların başında hasta olduk. Ne yapalım, yaramız büyük ama ne edelim, kalanlarımızın canı sağ olsun.
Elden bir şey gelmiyor.
Elimizden bir şey gelmiyor. Vallahi hasta oldum bak inan dişlerim sızılıyor ağzımda, konuşamayım da. Ama bizim görevimiz bu videomuz. Video için ne diyor kuzularım? Allah'ım sizlerin canını sağ etsin. Kurban olduğum Allah'ım şunu da istemeyerek yapıyorum şu yaptığımı da ama Halil amcanız bunu sever. Elmas gel kurban kesmiş. Kelleyi seversiniz getirelim dediler. Biz de getirin dedik. Bunlar ben ince şaşkınlığıyla işte bunları yapacağım.
Kelle iyi olur ya.
Halil amcanız sever, onun için duramadım. Allah Halil amcanızın da bir düzeni yok.
Ama ne edelim? Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor.
Düzenim de yok, bir şey yok. Ağlaya ağlaya bir kalıyorum ya.
Vallahi televizyonların başında oturuyor. Ağlıyor, acı yok. Ben de bunları bir ütüyüm dedim gördüğünüz gibi.
Elimizden bir şey gelmiyor.
Gelen bir şey yok elimizden, ayağımızdan. Bol dualar ediyor. Tesbihatlar çekiyorum, şaşıyorum işte. Ufak tefek yardımlarımız olduysa ve yerine ulaştıysa Allah'ım ulaştırsın herkesin yardımını.
Herkesin yardımını Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun ülkemizden, Türkiye'mizden.
Milletimizden.
Çok, çok, çok şey davrandı millet.
Milletçe ayaktayız.
Ayakta tutmaya uğraşıyor. Hepinizin sayesinde ne yapalım, Allah'tan geldi diyelim.
Yapacak hiç kimsenin elinde bir şey yok.
Bir şeyimiz yok canlarım ama ne edelim? Bu 12. günü mü?
He.
Ama çok üzgünüm, çok. Bidonu atma yok biz. Ama bu bizim mecbur işimiz. Can isteyenler atıyor. İstediğimden değil de birazınki de isteyerek atıyor.
Ya bizi isteyerek değil. Biz bir kaç gündür bu bir şeyden he, depremden bu tarafa biz video atmazdık ya.
Ama bu videosu dedim. Bir meramımız da olsun. Bir sizlerle dertleşelim.
Çekmezdik de yani.
Türkiye'miz yıkıldı ama inşallah yıkılmaz, ayakta durur. Giden gitti.
Yara, bu yaraları da saracak canım.
Çok gitti.
Allah'ın izniyle.
Yaramız çok büyük. Ama yapacak bir şeyimiz yok canlarım.
Ne yapabiliriz de?
Elimizden ne gelir ancak bir dualarımız var.
Yardımımız neyse ülke olarak.
Ufak tefek işte gücümüz niye yetiyorsa Rabbim onları kabul etsin. Ya Rabbim kalanlara bu sabır versin. Gözüm ne yok. Dişlerim sızılıyor. 2 gündür de dişim sızılıyor.
Vallahi billahi.
Bunları ben üteceğim. Bu çok iyi olur yapıp da şeydene.
Ya zahmetli olur da.
Halil amcanız bunu çok sever. İnan onun için da şey ettim. Yesin diye. Dünya diyor ama Serkan Gül Elmas Gül adak kesmişler. İzleyicilerimizin herhalde Allah kabul etsin onu da. Allah yerine ulaştırsın. Kurban olduğum Allah'ım. Dün telefon açtılar. Kelleyi getirelim mi baba diye. Babası da getirin dedi. Getirmişler. Bu onda orta çok iyi. Olan oldu, ölen öldü. Bir tipi bir kar, millet mahvoldu.
Karın buzun içinde Allah onlardan da razı olsun. Ekliklerden, dıştan gelen, içten gidenlerden. Şu günlerden uğraştılar. Ne yapalım?
Vallahi orada da zor. İyi çalışması. Eksi 12 derece.
Onlar da yavrum.
15 derece.
Kavur kavur kavrandılar oralarda.
Çalışanlara ne diyecek?
Ama ne edelim? Hayat devam ediyor. İnan yemeğe şey olduk. Soba yakmayı canımız istemedi onlar oralarda öyle oldukça. Yatakta yatmayı şey etmiyor. Ya 3 liradan, 4 liradan oturuyor. Bakıyor, çift çekiyor.
Kurtarılan canlıları çıkarıyorlar.
Kurban olduğum Allah'ım.
Onlara bir seviniyor. Hem üzülüyor hem seviniyor.
Çıkarıyoruz ona seviniyor.
Çoluk çocuk sağ çıkardılar.
Ya çocuklara ciğerlerimiz parçalandı vallahi.
İt. Kiminin anası var, kiminin babası yok. Kimi yalnız kalmış. Çocuk öyle bakıyor. Olan şeylerden haberi yok. Ana baba ölmüş, vefat etmiş. Çocuğu sağ çıktı.
Allah sorarsanız odunu da torbalarla bura koyuyor. Şuralarda üstü başı ıslanıyor. Buradan alıp alıp kullanıyor işte. Biz de ama yavrum. Tadımız yok, tuzumuz yok. Hepimizin, sizlerin de, bizlerin de. Allah beterinden saklasın. Öylece uğraşıyor bakalım. Daha neler gelecek başlarımıza. Gelmişten korkma dedim çatılar, gelecekten korusun Allah. İnan ya. Oturup yemek yemeyen şeyi diyorum kendi kendim. Onlar oradayken diyorum biz niye yiyor diyorum. Niye içiyor? İşte böyle. Hiç benim de düzenim yok. Hiç hiç hiç. Ama ne olacağım? Ölmediğim müddetçe ayakta duracağım. Orta iyi bu, çok iyi günlük, güneşlik.
Güneş de soğuk. Ne olursa soğuk oluyor canım. Kış günü kış günü olmaz. Vay vay. Vay kuzularım vay.
Vay vay. Allah'ım dayanma gücü versin. Kalan çoluğa, çocuğa, anneye, babaya.
Bu böyle ütülür. Kulaklarını kesmişler. Kesmeseler daha iyi. Oradan tutar tutar üterdim.
O da kalabalık etmesin diye.
Ama kesmişler kulaklarını. Bunu böyle üteceğim. Zehir yiyelim. Yiyor işte.
Ya yemesen,
Yiyor da içiyor da hayat devam ediyor.
yemesen yaşayamam. Canın istese de yiyor, istemese de.
Bilmiyorum vallahi yavrularım. Biz semerendim. Zobanın üstüne yıkılacaktım. Şekerim düşmüş. Serpil kızım gücünü tuttu böyle. Sen ne oluyorsun dedi. Abo, abo. Allah'ım ya Rabbim. Rabbim sen bol sabırlar ver. Dayanma gücü ver. Bunların anasına babasına neler kaybettiler neler.
Çoğu sülale hep gitti ya çoğunun.
Gitti gitti.
Bir şey kalmadı.
Gitti. Gitti ama ne yapacak? Yapacak bir şey yok. Sanman ki Hatice teyzemiz keyfinde zevkinde sanmam. Ben bunu yiyorum işte. Şunun için, Halil amcanızın için yapıyorum. Bu da hasta. Bunu da hiç düzeni yok. Hiç hiç. Şunu dedim yapayım da dedim yesin. Kelle. Ütüyorum işte böyle üteceğim.
Kelle paça çorbası pişirirler.
Kelle paçayı da hiç pişirmedim daha. Nasıl pişer bilmiyorum da.
Ağızları açıldı kız.
Ne olacak? Kolay mı ateşe dayanılması? Vallahi o gün ikinci, birinciyi hiç duymamıştık. Hiç hiç. Gece bir kalktım. Şurada bir komşu var. Şu komşunun lambaları hep yanıyor. Ben de ezan okunuyor diye kalktım. Bilmiyorum bu tarafta saatimiz yok. Geri yattım. O zaman işte deprem olmuş. Hiç duymadım. Geri yattım.
İkinci de haberimiz oldu.
Ezan yok daha diye.
İkinci deprem daha.
İkinciye de evde oturuyorduk.
İyi tut.
Dünürler gelmiş. Yüksel Dünür, Leyla Dünür'üm. Allah onlardan da buradan selamlar olsun, razı olsun. O gün bize gelmişlermiş.
Oturuyorduk sobanın yanında sandalyede. Halil amcanız biz kanepede. Şöyle oturuyor. Herhalde diyorum Leyla diyorum ayağı sızılaysa diyorum kımılda diyor kanepeyi diyorum. O da demiş Hatice diyor kımılda diyor. O sırada Halil amcanız bir kalktı, kalkın dedi, çıkın. Deprem oluyor dedi. Ama o sırada böyle evin içine bir sıcaklık geldi. Kafam şöyle bir hoş oldu. Daha o kafamın dengesi gelmedi.
Ya insanı kaçamağında yürütmüyor.
Şaşırdım ben, mutfağa doğru kaçmış.
Arabada gitmiyormuş. Ha?
Allah'ım ya.
Orada arabada gitmiyor diyor adam. Depreme yakalanmış. Arabayı da salmıyor diyor.
Ondan sonra dışa kaçtık. Halil amcanızla Yüksel Dungutay bimin onu vermişler çıkan adam.
Ya ne yapayım?
Orta zehir gibi.
Sen daha mutfağa kaçıyor.
Gayrı biz de çıktık. Biz de çıktık. Elmas gelin dedik, Allah razı olsun. Bizim buralar kötü, dayanıklı diye.
3 kat 3.
Kaç kere bizler de şey verdik. Evlerimiz çürük diye. Ama ne duyan oldu ne gelen oldu. Bizim evlerimiz de kötü. Buralarda eğer bir şey olsun hiç parçamız da kalmaz.
Kimsenin parçası kalmaz ya.
He.
Bizim burası hiç dayanmaz.
Bizim burayı iyice şeyin altına, zimin altına.
Hep yığma bina. Beton yok, bir şey yok.
Ondan sonra gittik. Elmas'ın evine gitti. Elmas aldı gitti bizi. Yine dedi bizim orada kaçsak ne etsek şey dedi. Boşa ne çıkarık dedi, evden çıkabilsek hani boşa çıkarık dedi. Burada iyice çıkacak yer yok. Yola çıksan yolda iner. Tüh. Kulaklarını koparmasalardı daha iyi tutardı.
Kopmuş karıştı. Adam ne bilsin senin?
Ondan kolay olurdu kulağından sıyırma.
Kulağından tutup da sıyırma. Kolay olur da ne bilsin adam.
He, bilememiş çocuklar. Böyle işte durumlarımız. Üzgünük. Sizler olsun, bizler olsun.
Bütün Türkiye geneli üzgün ya.
Ne yapalım? Herkes üzgün, herkes.
Herkes sanman ki rahat.
Yok, yok, yok.
Bir tarafımız yok.
Birliğimiz yok, ne bileyim ben. Düzenimiz yok, moralimiz yok.
Moral bozuldu ya. Cenaze
Dişimi sıkacağım diye ağzımda dişim sızlar. Bak iki tane atmıştım sabah belli.
çektirilecek.
Televizyonun başında oturuyor.
Gece saat 4'e 3'e kadar.
Oturup duruyor işte elimizde. Ne geliyor, ne yapalım?
Ne yapalım, yapacak ne var?
Ne edelim?
Gidemezdik, gelemezdik.
Gitsek ne olacak?
Yapamazdık bir şey orada.
Gitsek ne olacak?
Dedi ki şunu yaparız giderik dedi.
Hiçbir şey yapamazdık. Bu anca dua ederiz biz.
Yapacak bir şeyimiz yok, bizim duamız var.
Ufak tefek yardımlar yapıyoruz işte. Ya.
Yaralarımız büyük. İnşallah sararlar, sararız.
Sarılır sarılır.
İnşallah.
Yurdu yani halkımız çok zorla diyor, çok.
Halkımız da çok iyiymiş.
Ha, herkes A'dan Z'ye kelle başına adam yardım sağlıyor.
Fakiri de fukarelerimiz de.
Ha.
Hep fukare ama gücümüz yettiği kadar.
Kimi fasulye, kimi bulgur, kimi soğan, kimi odun, kimi kömür, kimi su alıyor.
Vallahi neler. Herkesin evinde ne varsa akım ettiler. En bizim buradan 3 tır mı 4 tır mı gitmiş.
4 mü 5 mi tır mı daha, bir iki tır daha birikmiş.
He. En fakir mesela şey ülke sanırız.
Demirci sandıydık. Yani Demirci kasabası. 4-5 bin nüfuslu bir yer. Her kasabamız, köyümüz yardım ediyorlar.
İttiler ittiler.
Ettiler.
Allah razı olsun onlardan da, herkesimizden. Allah ya yaşatmasın Rabbim bu şeyi, acıyı kimselere.
Amin, amin, amin. Kimselere yaşatmasın.
Odun getireyim şuraya.
Kimselere şey etmesin. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen yok. Elimizden ne gelir? Depreme karşı mı gelecek?
Cenab-ı Mevlam öyle sıktı ki milleti, çıkaranın da bir şey olmadı oraya gidenlerin. Soğukta yazdık.
Onu dilsek.
Yine de Allah razı olsun oraya varıp da o şeylerini kurtaranlardan. Soğuk demediler, sıcak demediler, yağmur demediler, çamur demediler. Hücum ettiler. Allah razı olsun onlardan da. Canlı çıktıysa bir sevindik. Ölü çıktıysa üzüldük. Ne öğrenelim, ne yapalım? Çoluk çocuğun gözleri obal obal ediyor. Vallahi Allah'ım ya Rabbi.
Fazla da başlarını ağrıtmayalım ya.
Sen hayırlısını ver ya Rabbi.
Videomuzu da sonlandıralım.
Vallahi ben bunu Video diye de şey etmedim ama bu bizim işimiz biliyorsunuz.
Bekir komşu da bir binaya bir baktı.
Neye baktı?
Ha şuradaydı ya.
Evine mi baktı?
Kız şu yana dolanmış gelmiş.
Ha.
Eve bakıyor. Çatlama yarılma var mı diye.
Demek ki o gün bu adam onu bilmiş de kalkmış.
Tabii canım.
Lambalar yanıyordu bu adamın.
Çoğu.
Bunu böyle yapacağım, sıyıracağım güzelce hiç kıl kalmayaraktan. Ondan sonra saatlarından yararım. Islatırım, iki gün ıslı durur. Kanı çıkar canlarım. Ondan sonra pişiririk. Serkan ne sevmez, hiç ağzına dalmaz. Halil amcamız da yer, ben de yerim.
Ya ben istemesem getirmezlerdi.
He, bu istedi.
Kelleyi. Onlar kelleyi iyice atıyorlar.
He. O da bizim sevdiğimizi bildiği için getirmiş. Allah razı olsun hepinizden, herkesten. Bunu kestirenin de Allah'ım kurban olduğum Allah'ım yerine ulaştırsın. Allah kabul etsin. Cümle geçmişlerinin canına değsin. Ne diyeyim elimden ne gelir? Şu mübarek günde bu onda kandil var. Kandiliniz mübarek olsun canlarım. Ne kandili?
Miraç kandili.
Miraç kandiliniz mübarek olsun canlarım.
Bütün ülkemize, Müslüman alemine mübarek olsun.
Kurban olduğum Allah, bütün Müslümanın
Cumanız da mübarek olsun.
Allah razı olsun sizlerden de, herkesten. Sizler de üzgünsünüz, bizler de üzgünüz ama ne yapalım?
Aynı şeye geliyor işte.
İşte dönüyor, çeviriyor, söylenecek söz kalmadı.
Aynı. Aynı şeye geliyor işte. Konuş konuş.
Lafın şeyin bittiği yer değil, sözün.
Bitti. Sözün bitti iş.
Evet.
Bir şeydi. Yapamam edemem. Allah atacak. Allah kurtarsın.
Allah var, Rabbim var.
Allah var.
Sinek dağından izinsiz uçmazmış işte.
Hiçbir canlı kımıldayamaz.
Yapamazdık bir şey.
Hiçbir canlı kımıldayamaz.
Tabii tabii. O eline ayağımı yak vallahi.
Hadi sonlandırın. Videomuzu sonlandıralım.
Görüyorsunuz bu böyle itilecek. Elimi diyeyemeyim. Şuradan bir çapıdan verdi.
Vereyim mi?
Bir şu kötü bizi verelim.
Şunu vereyim kız.
Birbirine ona ulaşamam ya.
Video çekiyor. Çapı dişi doğum benden mi?
Ne oldu?
Bekir'in çatıda işi kalmadı. Kar.
Kar mı?
İş kalmadı. Kayıyor iniyor.
He.
Sadece olduğundan.
Anam benim. Oh.
Çok zahmetli vallahi bu da.
He. İşi çok.
Zahmeti. Ütmedi yok da ütmedi. Ütülecek. Daha tüy var kız. Ütülenler çıkıyor.
He?
Ütülenler çıkıyor.
Var he.
Kısa kısa tüy kalmış.
Var da onlar ütülecek, bizim ağrıyor lan.
Vay dumandan işte ki. Duramıyor.
Bunu hep gösterecek olursak size çok sürer.
He. Videomuzu sonlandıralım canım. Başları zaten ağrıyor. Olan da ağrıtmayalım.
Ne yapalım, ne edelim, ne diyelim buradan? Hoşça kalın diyelim, dostça kalın. Tekrar başınız sağ olsun. Allah sabır versin kalanlara.
Başımız sağ olsun hepimizin, Türkiye genel.
Allah beterinden saklasın, bir diye göstermesin Rabbim.
Vatandaşlarımız, kardeşlerimiz. Amin, amin, amin. Hayırlı cumalarınız olsun. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Ana ol, kanalımızda kalın.
Allah'a emanet olun canlarım. Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz. Yine bir bak siz yine şeyden cıcık şey ettim moralim. Ne diyeyim?
Hadi.
Vallahi şaştım. Hiç konuşacak halim yok.
Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Anaoğul kanalımızda.